Minişler, Tembel Kız. Kızım! Saat bir oldu. Anne ya, ne var yani? Üf, zamanın, zamanı mı durdurmak istiyorsun? Hmm. Kızım saat bir oldu, anlaşıldı mı? Duyabiliyorum anne. Kızım bu saati sana boşuna mı aldık bu saati sana? Ha? Boşuna aldın anne. Üf, ne ya? Kendim uyanırım zaten. Kızım uyan hadi. Hadi. Tamam ya, uyandım. Üf. Nasıl bir kız bu ya? Saat birlere kadar uyuyor. Ah. Kızım kahvaltını hazırlayayım mı? Hazırla. Ben kahvaltımda sadece bir kek istiyorum. Ve bir de meyve suyu. Tamam. Biraz, biraz bilgisayarla uğraşayım hemen. Acaba Miniş Watts'ta neler oluyor? Ay kız beni şımartıyorsun ya. Komiksin resmen. Dur şuna mesaj göndereyim. Ah. Ay Mini Watts'tan sıkıldım ya. Biraz daha neler oynasam ya. Bilgisayar oyunları oynayayım. Aa, kıza bak. Şimdi de hemen. Öl öl. Al sana. Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Al sana kötü. Oh, kötüleri, kötüleri öldür, öldür, öldür. Kızım. Ah, ah. <laughs> Hemen buraları hemen şunu saklayayım. Şurayı bir yere saklayayım. Tamam. Efendim anne. Yemeğini odana getiriyorum. Tamam, tamam anne.
Al bakalım kızım. Teşekkürler anne. Ah, telefon çalıyor. Anne. Anne, telefon çalıyor. Alo, merhabalar.
Merhabalar. Ee, ben Tüylü'yle görüşebilir miyim acaba?
Tamam, veriyorum.
Teşekkürler.
Kızım seni istiyorlar. Üf, biliyordum anne. Ver, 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 ver. Alo.
Alo canım. Merhaba.
Merhaba. Merhaba Güneş.
Merhaba. Şey, e, ben sana bir şey diyecektim de.
Tamam de.
Bugün e, Miniş Parkı'nda görüşelim mi?
Tamam, görüşelim. Bana uyar.
Hem ben tabletimi de getiririm. Ee, sonra sana sürprizlerim de var hem.
Tamam, saat kaçta geleyim?
Saat ım, dört civarında gel.
Tamam, gelirim. Aa, görüşürüz. Ben gelirim.
Tamam, görüşürüz. Kapatıyorum.
Kapat. Dı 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 dı. Tamamdır. Anneciğim ben yemeğimi yedim. Şimdi arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşımla buluşmak için elbiselerimi giymem lazım. Zaten çok az zamanım kaldı. Saat zaten üç buçuk. Ee, hemen benim hazırlanmam lazım. Tamam kızım, hazırlan ama yemedin hepsini. Zaten orada bir şeyler yeriz eminim yani. Ee, ben çok heyecanlıyım. Ee, hemen kızım. Tamam, takım şeylerimi giyeceğim. Hmm, bu eteği giyeyim. Tamam, eteği giydim. Ee, şu tokamı. Ay. Şunu da giyeyim. Tamam, bunu da giydim. Ee, şimdi de şu çanta iyi gider bu takımla. Şöyle.
Tamam, çok güzel oldum. Evet, çok güzel oldum. Ama Güneş'e bir hediye almam lazım. Kullanmadığım bir toka vardı. Onu hediye edeyim. Ama buldum. Çok güzel bir toka hediye edeceğim ona. Hediyem hazır. Çok güzel bir hediye. İçinde çok güzel bir toka var. Anahtarımı almayı unuttum. Ev anahtarımı hemen alayım. Aa, çok güzel bir anahtar. Tamam, en iyisi şimdi gideyim. Anne, ben çıkıyorum. Tamam kızım. Eve gelince ödevlerini yapmayı unutma. Tamam anne, unutmam. Merhaba Güneş. Merhaba Tüylü. <laughs> Bugün çok güzel bir gün değil mi? Evet ya, şu kuşlara, şu kelebeklere, şu güzel güneşe baksana. <laughs> Güneş. <laughs> Hmm, sana bir hediye aldım. Aa, ben de sana bir hediye aldım. Kim versin? Bilmiyorum. Hmm. Sen ver. Hmm, sen ver, sen ver. Yok yok sen ver. Yok yok sen ver. Tamam tamam ben vereyim. Al bakalım. Şimdi de ben sana vereyim. Aynı anda açalım, tamam mı? Tamam. Bir, iki, üç. Aynı tokaları mı aldık biz birbirimize? Galiba. Oh, çok güzel. Gerçekten de çok güzel.
Neyse ben artık gideyim. Aa, ama tabletinden oynamadık. Bir gün sende durabilir. Oley, çok teşekkür ederim. Önemli değil. Hmm. Çok yorgunum. Hmm. Kızım uyuyor musun? Dersini bitirmedin. Kızım. Neyse, iyi uykular. Hı? Ah, ödevlerimi yapmadım. Olamaz, sabah olmuş. Tembel oldum ben ya. Bir söz veriyorum, sözümü tutmuyorum. Bir söz daha veriyorum, sözümü tutmuyorum. Bir söz daha veriyorum, bir söz. Neyse ya, boş ver. Neyse ben şey yapayım ya. Ee, bilgisayarda biraz uğraşayım. Olsun. Hmm. <laughs> Tablet, Güneş'in verdiği tabletle oynayayım biraz da. Kızım, olamaz, bunu görmemeli. Hayır. Buraya saklayayım bari. Şimdi bilgis şimdi bilgisayarı da oraya koydum. Çantam tamam oldu. Derslerimin başına ama derslerimi nereye koydum ben? Ah. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Ah, hayır. Olamaz. Dünya haritasını kırdım. <laughs> <laughs> Of, ne yapacağım şimdi? Bunu kırk liraya almıştım. Of ya. Üf, ne yapalım? Çöpe mi atsak ya? Ay annem de tamir eder mi ya? Ay ama anneme söyleyemem ben. Ben bunu tamir edemem ki ya. Ay bilgisayardan birine mi telefon et... Bilgisayardan birine telefon etmek. Nasıl bir akıl bu ya? Telefondan birine telefon edeceğim. Dı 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 dı.
Evet, doğru. Yer.
Ee, şey e, benim bir dünya haritam e, şey oldu da e, kırıldı. Onu yapabilir misiniz?
Tabii yapabiliriz. Ee, eve mi geleceğiz acaba?
Evet, eve geleceksiniz. Ee,
Mahallenizi söyler misiniz? Mahalle, cadde.
tabii e, ben hemen hepsini söyleyeyim. Şafak Caddesi.
Evet.
Çanta Sokağı.
Çanta sokağı. Evet.
Ee, e, no No sekiz daire daire kaç? Anne bizim dairemiz kaç? Kızım unuttun mu? Neyse ya. Daire üç.
Tamam. Ge- biz e, iki bir saat içerisinde geliriz.
Ne? Bir yarım saat sonra gelsiniz.
Size öyle bir şey yaparak daha fazla para ver, yani bize daha fazla para vermek zorunda kalırsınız.
Boş verin, tamam, yarım saat sonra geliyorsunuz. Merhaba, şimdi ne yapacağım? Ne yapmamı istiyorsunuz acaba? Dediğim gibi dünya haritasını e, yeniden düzeltmenizi istiyorum. Tamam. Buyurun. Teşekkür ederim. Kızım ödevlerini yap. Anne yapmayacağım ya. Üf. Buyurun. Teşekkürler. Hoşça kalın. Ama parayı vermediniz. <laughs> Durun ben hemen vereyim, kaç lira?
Bunu söylemek biraz ayıp olacak ama küçük bir kısa kısa e, olacak. Bu çok pahalı ama ben sizden yüz lira istiyorum. Eve servis kaçtı? Eve servis elli liraydı. Bunun dünya haritasını yapma. elli liraydı. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Kızım oradan ayak sesleri geliyor. Benim ayak seslerim anne. Bir yere mi gidiyorsun? <laughs> Kızım bir yere mi gidiyorsun? Hayır tabii ki de anneciğim ben. Ben sadece şey yapıyorum yani. Ben yani yani hmm, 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 hmm. Buldum. Ben e, ödevimi yapıyorum. Onun için bir kitap buluyorum. <laughs> Kızım bu nasıl ödev çözmek? Burada hiç yok. Anneciğim. Kızım sen çok tembel oldun. Yarın seni toplantıya, yani beni toplantıya çağırdılar. Çünkü senin tembelliğin yüzünden. Bir sürü şeyim var kızım. Tabletin de olacak. Baban gitti işte e, Avustralya'ya. Oradan son model tableti almaya. Of. Telefonun da var. Yani her şeyin var evde. Bütün sosyal ihtiyaçların. İstediğin zaman elli liraya, altmış liraya, bazen de yirmi liraya sinemalara gidiyorsun. Anne. <laughs> Tembel kız oldun kızım. Tembel kız. Merhaba arkadaşlar. Ben L P S Minişlerim kanalından Kozalak. Bugün sizlerle Minişler Tembel Kız diye bir video çektik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonra ne oldu diyorsanız, türlü derslerini çalıştı ve sonunda çalışkan bir kız oldu. Hoşça kalın. Şunu da marangozluk. Tamam. Ah, bunu da Tüylü'ye hediye edeyim. Ama Tüylü'nün öyle bir şeyi vardı. Boş verin. Marangozluk hatırası.